Arkadaşlar sloganı değiştirdik, değiştirdik. Yine yeniden Onur Sürücü Kursu'ndan merhabalar diyoruz. Bu arada e, Pelin Hanım'la beraberiz. Pelin Hanım da size merhabalar diyor. E, Pelin Hanım'la birinci dersten beri beraberiz. Kadınların beni iftihar diyorum artık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü <laughs> gerçekten güzel araba kullanıyor. E, kavşak geçişleri, sinyalleri, e, oradaki bakış açıları, e, mesafe ayarlamanız gerçekten e, profesyonellik noktasına doğru gidiyor öğrenci olmasına rağmen gayet güzel. E, hızlı bir şoför olacak, iyi bir şoför olacak. <laughs> Hızlıdan kastım tabii ki böyle şey gibi değil, maganda gibi değil de hızlı derken iyi bir şoför.
İnşallah. Bu gibi.
Hızlı öğreniyor. <laughs> Çok iyi bir şoför olacak. E, şimdi Pelin Hanım, siz ilk defa burada öğrendiniz galiba.
Evet. Hiç sıfır.
Peki değil mi sıfır? Burada öğrendi. Gayet güzel gittik. Peki araç kullanmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir özgürlük alanı aslında. Evet.
Özgürlük değil mi? Çok güzel.
Hevesle bekliyorum dersleri.
İnşallah canım, siz harikasınız. Bir de aynı zamanda şöyle bir şey değil mi? İnsanı dinlendiren bir süreç. Bana öyle geliyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Gerçekten dinlendiriyor.
Evet.
Ee, Pelin Hanım da aynı zamanda bir okulda çalışıyor arkadaşlar. Sevimli de bir oğlu var. Bir tanecik. İnşallah ona arkadaş yapacağız.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bakalım.
İnşallah diyelim. Peki ben klasik bir soru soruyorum. Paralel park mı zordu, L park mı zordu?
Ee, paralel daha zor.
Daha zordu değil mi?
Evet.
Paralel daha zordu. Evet, genelde arkadaşlar paralel park birinciliğini koruyor. Gerçekten zor paralel manevra sayısı çok.
Evet.
Ee, bu arada park sırası bize geldi galiba.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Pelin Hanım?
Teşekkür ediyorum her şey için.
Peki ben teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız güzel günlerde kullanırsınız ve sınavda başarılar diliyorum size.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.